Almanya'yı İstanbul üzerinden Basra Körfezi'ne bağlayacak olan Bağdat Demiryolu projesinin Alman sermayesince gerçekleştirilecek olması, Batılı devletleri oldukça tedirgin etti. İngiltere, Almanya'nın nüfuz bölgesini demiryolu vasıtasıyla Orta Doğu ve Basra'ya kadar yayıp, ileride Hindistan'ı tehdit edebileceğini düşünüyordu. Öte yandan Fransa, Suriye ve Filistin'deki çıkarları açısından benzer endişeler taşırken, Ruslar Bağdat hattının Doğu Anadolu'dan geçirilmemesini istiyordu. Avrupalı devletlerin tepkilerini yumuşatmak için verilen bazı tavizlerle birlikte, inşaatına 1903 senesinde başlanacak olan Bağdat Demiryolu, ara sıra yavaşlamasına rağmen devam edecek ve Almanya ile İngiltere arasında sonucu Birinci Dünya Savaşı'na varacak olan amansız bir rekabet ve politik mücadeleyi de beraberinde taşıyacaktı. Sultan II. Abdülhamit, Almanlarla Bağdat Demiryolu Anlaşması'nın yapılmasının ardından çok uzun zamandan beri hayal ettiğini söylediği Hicaz Demiryolu'na ait iradesini 2 Mayıs 1900 tarihinde yayınladı. Hicaz Demiryolu, Bağdat Demiryolu projesini tamamlayacak bir konuma sahipti. Her iki demiryolunun birleştirilmesiyle başkent İstanbul, Şam üzerinden kutsal kentler Medine ve Mekke'ye bağlanacaktı. Diğer Osmanlı demiryollarının aksine Hicaz Demiryolu, yabancı şirketlere ihale edilmeyecek ve bütünüyle iç kaynaklardan finanse edilecek milli bir demiryolu olacaktı. Yapılan hesaplamalara göre İstanbul'dan Mekke'ye demiryoluyla ulaşım 120 saatte gerçekleşebilecekti. Şam şehrinden başlayarak Medine'ye ve oradan da Mekke ve Cidde'ye kadar uzanacak, Yemen ve Orta Arabistan üzerinden Bağdat'a kadar götürülecek, tüm Müslümanların gurur kaynağı olacaktı. Sultanın açıklaması başlangıçta Avrupalılar tarafından müstehsi bir ifadeyle karşılanmıştı. Sultana yakınlığıyla bilinen Almanya'nın İstanbul Büyükelçisi Marshal von Bieberstein, dışişlerine gönderdiği raporunda, aklı başında olan hiçbir insan bu dinsel amaçlı 1200 kilometrelik demiryolunun yapılabileceğine inanmaz diyor.
Hicaz Demiryolu projesi İslam dünyasında ise coşkuyla karşılandı. Osmanlı, Hindistan, İran ve Arap basınında aylarca en ağırlıklı konu olarak yer aldı. İstanbul'da yayınlanan gazeteler, demiryolundan kutsal hat ve halifenin en muhteşem eseri olarak bahsediyordu. Hürriyet ve Sabah gazeteleri başta olmak üzere tüm Osmanlı basını 1 Eylül 1900 tarihini bir bayram coşkusu içerisinde manşetlerine taşıdılar. Söz konusu olan bir Osmanlı demiryolu değil, bir inanç yoluydu. Hicaz Demiryolu'nun tahmini maliyeti 4 milyon lira olarak hesaplanmıştı. Bu rakam 1901 yılı devlet bütçesindeki harcamaların %18'ini teşkil ediyordu. Üstelik hazineden ek ödenek ayırmak da imkansızdı. Devletin sıkıntılı bir döneminde maliyeti böylesine yüksek bir projenin gerçekleştirilmesi için finansman meselesinin toplanacak bağışlardan çözümlenmesi, inşaatın başlangıcında ortaya çıkacak acil para ihtiyacını karşılamak üzere de Ziraat Bankası'ndan kredi alınması kararlaştırıldı. Padişah Hicaz Demiryolu'na 50 bin lira bağışta bulunarak bizzat açılışı yaptı. Onu diğer devlet erkanı, üst seviyedeki bürokratlar ve askerler izledi. Çok sayıda memur, kendi arzularıyla birer maaşlarını Hicaz hattına bağışladı. Resmi nitelikteki yardımları halkın bağışları takip etti. Küçüğünden büyüğüne, kadınından erkeğine binlerce Osmanlı vatandaşı ianede bulundu. Gerçekten de dünyanın dört bir tarafından yağan yardımlar, gerekli sermayenin önemli bir bölümünü sağladı. Sultan Abdülhamit, Bağdat Demiryolları Anlaşması'nı imzalamasının hemen ardından uzun bir süredir hayalini kurduğu Hicaz Demiryolu'nu tatbikata koydu. Hicaz Demiryolu ve telgraf hattının anısına bir de anıt yapıldı. Temel kaidesi ay yıldızlarla bezenmiş ve gövdesinde telgraf direkleriyle demiryolunu simgeleyen motiflerin bulunduğu bu kaidenin en üstünde ise Yıldız Camii'nin bir maketi bulunmaktadır. Bugün Şam şehrinin en merkezi yerinde bulunan bu demir döküm anıt ve Yıldız Sarayı'nda bulunan maketi, İstanbul'u Şam üzerinden kutsal topraklara taşıyan bir hayalin gerçeğe dönüşen kanıtlarıdır. Anıtın üzerindeki Yıldız Camisi ise Hicaz'ın üzerinde parlayan bir yıldızdır. Doğu için ulaşılması güç bir rüya olan İstanbul'u simgeler.
Doğuyu batıya bağlayan bir düşüncenin sonsuzluğa açılan kapısıdır Yıldız. Ve Haydarpaşa Tren İstasyonu da bu tarihi misyonun giriş kapısı. Ve işte Şam'ın merkezinde bulunan Hicaz Demiryolu İstasyonu. Burasının aynı zamanda Hicaz Demiryolları Genel Müdürlük binası olması, onu diğer istasyonlardan ayıran özelliği. Bina ve çevresinin animasyon görüntüsü, yapı ve konumu hakkında daha net bir fikir verecektir. Yolculuğumuzun bu noktasında hepimiz heyecanlanmıştık. Uzunca bir süredir çekimlerini sürdürdüğümüz projemizin orijinal mekanına gelmiştik. 1900 yılında başlatılan ve 1908 yılında resmen faaliyete geçen asrın en büyük demiryolu projelerinden birinin genel müdürlük binası içerisinde çekim yapıyoruz. 12 saat sonra bir zamanlar İstanbul'a, Paris'e yolculukların mümkün olduğu bu istasyondan o günün buharlı lokomotifi ve vagonlarıyla Ürdün sınırına kadar nostaljik bir yolculuk yapacaktık. Sabahın ilk ışıklarıyla Şam'ın merkezindeki Hicaz tren istasyonundan geçmişe doğru farklı boyutlarda yapacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. Yılların eskitemediği bu yaşlı lokomotif kaçıncı seferidir bilinmez, bir kez daha rehberlik yapacak bu gizemli yolculukta bizlere. Burası orijinal Hicaz Demiryolu'nun başlangıç noktasıdır ve bizler bu noktada gerçek Hicaz lokomotifinin arkasında sıralanan tarihi vagonlarla tıpkı 100 yıl öncesinde olduğu gibi bir rüyayı gerçekleştiriyoruz. 100 yıllık bir çınar ağacının çelikten kökleri gibi hala işlevselliğini sürdüren bu raylar farklı bir mekana taşıyor bizleri. Yaşlı lokomotifin adeta soluyarak çıkardığı buharlar, bu rüya aleminde zamanı örten bir sis perdesi oluyor gökyüzüne doğru. 1 Eylül 1900 tarihinde resmen inşaatına başlanılan ve 3 yıl sonra tamamlanan bu yol üzerinde sanki ilk seferini yapan trenin ilk yolcuları gibi kabımıza sığamıyoruz.
Şam'ın yeni uyanmaya başlayan sokakları arasından geçerken heyecanımız büyük bir keyfe dönüşüyor. Hele de demlenen çaydan yudumlamaya başladıktan sonra. Suriye'de herkes biraz Türkçe biliyor. En azından çay, şay ve kahve, gahva. Şekeri bilmenize gerek yok. Çayı şekerle birlikte demliyorlar çünkü. Trenimizin en meraklıları bu küçük çocuklar. Geçmişe mi, geleceğe mi bakıyorlar bilinmez. Belli ki bu hemzemin geçitteki görevli, geçmişe olan saygı.